Merhaba sevgili Umay. Şimdi sana özel, tatlı mı tatlı bir uyku öncesi hikayesi anlatacağım. Bu hikayenin adı Umay ile Paylaşmanın Baharı. Evet, tıpkı senin gibi Umay adında küçük bir kızın ve onun çok sevdiği arkadaşlarının hikayesi bu. Hadi şimdi güzelce yatağına uzan bakalım, belki gözlerini de kapatırsın ve bu güzel hikayeyi dinle. Sesim sana eşlik edecek, seni tatlı rüyalara götürecek usulca. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Çok uzaklarda değil, belki de hemen yanı başımızda, Almanya'nın Gesacht adında şirin mi şirin bir kasabasında Umay isminde tatlı bir kız yaşarmış. Orada gökyüzü sanki böyle mavi yumuşacık bir mendil gibi uzanırmış engine. Umay annesiyle birlikte yaşarmış, evleri nehir kenarına bakarmış. Minicik beyaz pencereleri olan çok şirin bir evmiş bu. Her sabah gözlerini açtığında ilk duyduğu ses kuşların cıvıltısı olurmuş. Ne güzel değil mi? Sevdiği şeylerden biri neymiş biliyor musun? Arkadaşlarıyla oynamakmış. Evet, iki tane çok mu çok yakın arkadaşı varmış. Aylin ve Aslan. Aylin'in öyle tatlı bir gülüşü varmış ki sanki etrafındaki çiçeklerle konuşurmuş gibi hissedermişsin. Aslan ise, ah Aslan, enerjisi hiç bitmeyen, elinden futbol topunu düşürmeyen neşeli mi neşeli bir çocukmuş. İşte bu üç arkadaş ne zaman bir araya gelse sanki güneş bile onlar için daha bir parlak parlarmış, etraf neşeyle dolarmış hemen. Güzel bir bahar sabahıydı. Umay'ın annesinin arkadaşı Serap teyze çocukları bahçede oynamaya çağırmış. Hava o kadar güzelmiş ki, o kadar davetkarmış ki Serap teyze gülerek sormuş onlara. Çocuklar, bakın hava ne kadar da harika. Yarın nehir kenarına pikniğe gitmeye ne dersiniz? Çocukların gözleri parlamış heyecandan. Aylin hemen atılmış. Yaşasın, ben annemin yaptığı o mis gibi böreklerden getireceğim. Aslan da topunu şöyle bir havaya fırlatıp tutmuş, ben de tabii ki futbol topumu getireceğim, bol bol oynarız orada. Sıra Umay'a gelmişti. Şöyle bir durup düşünmüş, sonra aklına harika bir fikir gelmiş. Ben de babaannemin yaptığı reçel var ya hani, işte ondan getireyim. İçinde kocaman sevgisi var onun. Hem üzerine biraz daha kendi sevgimi eklerim, böylece daha da tatlı olur demiş. Serap teyze Umay'ın saçlarını okşamış sevgiyle. Ah benim güzel kızım demiş. Senin sevgin zaten dünyanın en tatlı reçeli. O akşam hepsi çok ama çok heyecanlıymış. Küçük piknik sepetlerini bir güzel hazırlamışlar. Ama Umay o gece bir türlü uykuya dalamamış. Yatağında bir o yana bir bu yana dönüp durmuş. Sonra kalkıp penceresinden dışarı bakmış usulca. Gökyüzündeki o pırıl pırıl parlayan yıldızlara fısıldamış. Lütfen, lütfen yarın hemen gelsin.
Arkadaşlarımla koşup oynamak için sabırsızlanıyorum. O kadar heyecanlıyım ki sanki yıldızlar da ona göz kırparak cevap vermişler o gece. Pırıl pırıl parlamışlar, ertesi sabah erkenden uyanmışlar tabii. Gestadt'ın nehir kenarı, ah gerçekten bir masal diyarı gibiymiş o sabah. Havada mis gibi çiçek kokuları uçuşuyor, ağaçlar pembe ve beyaz çiçeklerle sanki bir gelin gibi süslenmiş. Rengarenk kelebekler de neşeyle dans ediyormuş havada. Serap teyze büyük, renkli piknik örtüsünü yemyeşil çimlerin üzerine sermiş, çocuklar da hemen etrafta koşuşturmaya başlamışlar bile. Aslan çok sabırsızlanıyormuş, hadi ama top oynayalım demiş hemen. Aylin ise etraftaki papatyaları görmüş, "Oo, ben önce çiçeklerden kendime güzel bir taç yapacağım" diye sevinçle bağırmış. Umay da küçük sepetini yavaşça açmış. İçinden babaannesinin o güzel reçeli, annesinin yaptığı kurabiyeler ve bir de sürpriz, 3 tane rengarenk balon çıkmış. Tam oyuna başlayacaklarmış ki Aslan'ın heyecanla vurduğu top birden zıplayıp hop nehrin sularına doğru yuvarlanıvermiş. Akıntıyla da biraz uzaklaşmış. Aslan öyle üzülmüş ki koşup nehrin kenarına oturmuş, gözleri dolmuş. "Ah, topum gitti, şimdi ne oynayacağız ki, artık oynayamayız" diye mırıldanmış. Umay hemen arkadaşının yanına gitmiş, usulca sırtını sıvazlamış. "Üzülme aslan," demiş yumuşacık bir sesle. "Top gitti diye oyunumuz bitmez ki. Belki başka bir oyun buluruz kendimize. Hem kim bilir belki top geri gelir, ne dersin?" Tam o sırada Aylin de koşarak gelmiş yanlarına. Elinde yaptığı papatya taçlarından biri duruyormuş. Gülerek tacı aslanın başına takmış. "Hiç üzülmek olur mu bugün? Böyle güzel bir günde üzülmek kesinlikle yasak. Bak," demiş neşeyle. "Bugün sen bizim kralımızsın." Bunu duyunca üç arkadaş birden kıkırdamaya başlamışlar. İşte tam o anda Umay'ın aklına parlak bir fikir gelivermiş. "Buldum, buldum. Hadi paylaşma oyunu oynayalım." Umay hemen piknik sepetini alıp arkadaşlarının tam ortasına koymuş, gülümseyerek konuşmaya başlamış. "Bakın arkadaşlarım," demiş, "benim sepetimde bu tatlı reçelim var. Senin de Aylinciğim yaptığın bu güzel çiçekler var, taçlar var. Aslan'ın da kocaman içimizi ısıtan bir gülüşü var, değil mi Aslan? Eğer hepimiz elimizdekileri, yani sahip olduklarımızı bir araya getirirsek, bence bugünü dünyanın en güzel gününe çevirebiliriz." Bu fikir hepsinin çok hoşuna gitmiş. Aylin hemen sepetten bir kurabiye almış, üzerine Umay'ın getirdiği reçelden bolca sürmüş ve Umay'a uzatmış. "Al bakalım Umay, bu senin için. Reçelin harika kokuyor gerçekten."
Aslan da etraftan topladığı minik renkli çiçekleri almış ve piknik sepetinin etrafına özenle dizmeye başlamış. İşte demiş neşeyle, bu da bizim kocaman arkadaşlık pastamız olsun. Ve biliyor musun sonra ne olmuş sevgili Umay? Tam o sırada nehrin üzerinden tatlı mı tatlı bir rüzgar esmiş ve aslanın nehre düşen topunu yavaşça iterek kıyıya doğru getirmiş. Evet, gerçekten. Top kıyıdaki çimenlere usulca çarpmış, üzerindeki su damlacıkları güneş ışığında pırıl pırıl parlamış. Umay sevinçle bağırmış. Bakın, gördünüz mü? Paylaştığımız zaman güzel şeyler bize geri dönüyor. Aslan gözlerine inanamamış. Koşup topunu almış, ona sımsıkı sarılmış. Şaşkınlıkla mırıldanmış kendi kendine. Gerçekten, gerçekten işe yaradı galiba bu paylaşma oyunu. O günden sonra bu üç arkadaş ne zaman bir araya gelip bir şeyleri paylaşsalar, etraflarında hep böyle küçük mucizeler olmuş sanki. Sihir gibi bir şey. Bazen gökyüzü onlara daha bir mavi görünmüş, bazen kuşlar daha neşeli şarkılar söylemiş sanki onlar için. Paylaşmanın o güzel sihrini keşfetmişler birlikte. O piknikten birkaç gün sonraydı. Umay nehir kenarında gezinirken yerde minicik kök salmaya çalışan bir fidan bulmuş. Küçücük bir ağaç adayı. Hemen aklına yine güzel bir fikir gelmiş. Arkadaşlarını çağırmış yanına. Bakın ne buldum. Bu fidanı buraya, nehir kenarına dikelim mi hep birlikte? Bu bizim dostluk ağacımız olsun. Her geldiğimizde ona bakarız, büyüyüp büyümediğini kontrol ederiz. Ne dersiniz?
Aylin ve Aslan bu fikri çok çok sevmişler. Hemen işe koyulmuşlar. Aylin küçük elleriyle nehirden su taşıyıp fidana can suyu vermiş. Aslan da etraftan topladığı küçük yuvarlak taşlarla fidanın etrafına minik bir çit yapmış, onu korumak için sanki. Sonra üç arkadaş el ele tutuşmuşlar, diğer ellerini de fidanın üzerine koymuşlar ve hep bir ağızdan söz vermişler. Birlikte dikelim, birlikte büyütelim. Bu ağaç bizim dostluğumuz gibi kocaman olsun, büyüsün.
Ve gerçekten de öyle olmuş biliyor musun? Yaz sonuna kadar o minicik fidan yeşermiş, küçük küçük taptaze yapraklar çıkarmış. Üç arkadaş neredeyse her gün o ağacın yanına gitmişler. Bazen etrafında koşup oynamışlar, bazen altına oturup gülüşmüşler, sohbet etmişler. Onların sırdaşı olmuş sanki. Bir akşamüstüydü. Ağacın yanından eve dönerlerken Umay annesinin elini tutmuş ve düşünceli bir sesle demiş ki, "Anneciğim, sanırım ben bugünlerde çok önemli bir şey öğrendim.
Paylaşmayı öğrendim anne. Ne zaman arkadaşlarımla bir şeyimi paylaşsam, içimde sanki minik bir güneş doğuyor. Kalbim ısınıyor böyle. Annesi gülümseyerek Umay'ı kucağına almış, ona sımsıkı sarılmış. İşte gerçek dostluk tam da böyle bir şeydir benim güzel kızım demiş. Paylaşmak sadece eşyalarını değil, sevgini, neşeni, zamanını da vermektir aslında. Ve unutma, paylaştıkça kalbin daha da büyür, daha çok sevmeyi öğrenirsin. Ve derken o güzel bahar ve yaz günleri yavaş yavaş geride kalmış. Mevsim dönmüş. Yazın son günüymüş. Umay, Aylin ve Aslan son bir kez daha nehir kenarına gitmişler. Nereye? Tabii ki dostluk ağaçlarının yanına. Bu sefer yanlarında 3 tane renkli balon getirmişler. Biri Umay'ın en sevdiği renk olan kırmızıymış. Biri Aslan'ın gökyüzü mavisi balonu, biri de Aylin'in güneşi hatırlatan sapsarı balonuymuş. Umay arkadaşlarına dönmüş ve demiş ki, "Hadi bu balonları gökyüzüne bırakalım ama bırakmadan önce her birimiz içimizden güzel bir dilek tutalım, olur mu?" Önce Aylin gözlerini kapatmış ve fısıldamış. "Diliyorum ki bizim bu güzel dostluğumuz hiç ama hiç bitmesin." Ne güzel bir dilek. Sonra Aslan sımsıkı tuttuğu mavi balonuna bakmış. "Ben de diliyorum ki her yaz yine burada, bu ağacın altında buluşalım hep birlikte." En son Umay kırmızı balonunu havaya kaldırmış. "Benim dileğim de bugün paylaştığımız bütün bu güzel anılar hep kalbimizde yaşasın." Sonra üç arkadaş aynı anda balonlarının iplerini bırakmışlar. Kırmızı, mavi ve sarı balonlar yavaşça gökyüzüne doğru süzülmüşler, yükselmişler. Rüzgar onları nazikçe yakalamış ve sanki onlarla dans eder gibi uzaklara, ta uzaklara taşımış. Tam o sırada nehrin sularından tatlı, huzurlu bir melodi yükselmiş sanki. Sanki Doğa Ana da onların bu güzel dileklerini duymuş ve onlara gülümsemiş gibiymiş. Her şey çok huzurluymuş. O gece Umay yatağına yattığında içi huzurla doluydu. Başını yastığa koyar koymaz tatlı bir uykuya dalmış hemen. Penceresi hafifçe aralık kalmış ve dışarıdan esen serin rüzgar tül perdeyi usulca kıpırdatıyormuş. Sanki o rüzgar Umay'ın kulağına bir sır fısıldıyormuş gibiymiş. Gerçek dostluk bir kalpten diğerine uzanan görünmez bir köprü kurmaktır küçük Umay. Ve paylaşmak işte o köprüyü sağlamlaştırır. Umay uyurken gülümsüyormuş, kim bilir ne güzel rüyalar görüyordu. Rüyasında yine en sevdiği arkadaşlarını görmüş, Aylin'i ve Aslan'ı. Birlikte nehir kenarındaki dostluk ağaçlarını suluyorlar, etrafında neşeyle koşup oynuyorlarmış. Hep birlikteymişler ve Umay'ın minik kalbi o gece ve ondan sonraki her gece paylaşmanın ve dostluğun o sıcacık güzel duygusuyla dolup taşmış. İşte masalımız da burada bitmiş sevgili Umay. Gökyüzünde yıldızlar parlamaya devam etmiş, nehir sessizce akmayı sürdürmüş Ve Geesthacht'ın o şirin küçük evlerinde yaşayan herkes, özellikle de bizim küçük Umay'ımızı tanıyanlar, paylaşmanın ve gerçek dostluğun ne kadar değerli, ne kadar güzel bir şey olduğunu hiç ama hiç unutmamışlar. İşte böyle sevgili Umay'cım. Paylaşmanın ve arkadaşlığın o güzel hikayesi burada sona erdi. Tıpkı hikayedeki Umay, Aylin ve Aslan gibi senin de o güzel kalbin hep sevgiyle, neşeyle ve paylaşmanın o sıcacık, harika hissiyle dolsun. Şimdi gözlerini kapat bakalım yavaşça ve kendini tatlı rüyaların kollarına bırak. Güzelce uyu, tatlı rüyalar gör benim sevgili Umay'ın.